Biliyor musun sevgili? Ben sana kavuşmayı değil, sana kavuşmanın hayalini yaşamayı sevdim. Ben seni hayallerimde değil, gerçek gibi yaşamayı sevdim. Biliyor musun sevdiğim? Bugün buluşacaktık. El ele tutuşup, gözlerine bakıp seni nasıl sevdiğimi haykıracaktım sana. Seninle hayal etmeyi sevdim. Daha doğrusu bir tanem. Ben senin beni sevme ihtimalini düşlemeyi sevdim. Ben seninle sevdim yaşamayı, umut etmeyi. Bir gün olur da elini tutup seni ne kadar çok sevdiğimi defalarca söylemeyi. Sendin hayallerimi süsleyen tek gerçeğim. Hayaller de gerçek gibi yaşarken seni, umutlar da bitti. İçimde büyüttüğüm, sevgime gözyaşımı katıp suskunluğumu arkadaş yaptım, kanadı. O kanadıkça ben tuz bastım sevgili. Sen bilemezsin özlemek nedir sevdiğini. Çünkü sen hiç özlem çekmedin. Sevgiye dair nasıldır bilir misin? Acıtır, sızlatır, içten içe. Gözyaşların yağmura karışır. Kendinden bile gizlersin acıyan yanını. Sen özlemek nedir bilir misin? Bilmezsin sevgili. Çünkü sen hiç sevgiye hasret kalmadın kendi yüreğinde. Yüreğini karşılıksız hiç ortaya koydun mu? Sadece sevmek. Olmasa da bir tek ümidin yerine sevmeye devam edebilirsin, edemezsin. Sevgili, çünkü sen karşılıksız sevgi nedir bilemezsin. Aşk yüreğine düştüğünde acı çekip ağladın mı? Kalbinin sesini susturdun mu sen? Ben susturdum. Adını mühürledim içine. Öyle sustu. Seni orada öyle yaşatıyor ki. Sanki bir nefes kadar yakınındasın. Sen bilemezsin sevgili. Özlemek nedir? Beklemek nedir? Sen hiç beklemedin ki. Sevgiler vardır, hani hiç bitmeyen, yaşandıkça arkası gelen, yüreğinde çağladıkça çağlayan. Çünkü bir insana seni seviyorum demek kolay bir iş değildir, yürek ister sevgili. Şimdi kan düştü satırlarıma ve ben yazdıkça seni tükendim kendimde. Sana çoğalarak kendimden azaldım.
Ve ben sevgili, ben sadece, sadece ama sadece seni sevdim.
Çaresizlik içinde ömür tükettim. Ecelim kapıda, Azrail beklettim. Her yer karanlık, ışık kaybettim. Tek başına kalmış yalnız biriyim. Tek başına kalmış yalnız biriyim. Gençliğimi çağırdım, gelmiyor geri. Kurudu ağacın dalı meyvesi. Söylesene usta, bu neyin nesi? Tek başına kalmış yalnız biri. Tek başına kalmış yalnız biri. Gençliğimi çağırdım, gelmiyor geri. Kurudu ağacın dalı meyvesi. Söylesene usta, bu neyin nesi? Tek başına kalmış yalnız biri. Tek başına kalmış yalnız biri.
Yorgunum dizimde kalmadı derman, ezelden yazılmış ömrüme ferman. Vuslatım yakındır, ölüm ne zaman? Tek başına kalmış yalnız biri, tek başına kalmış yalnız biri. Gençliğimi çağırdım, gelmiyor geri. Kurudu ağacın dalı meyvesi. Söylesene usta, bu neyin nesi? Tek başına kalmış yalnız biri, tek başına kalmış yalnız biri. Gençliğimi çağırdım, gelmiyor geri. Kurudu ağacın dalı meyvesi. Söylesene usta, bu neyin nesi? Tek başına kalmış yalnız biri, tek başına kalmış yalnız biri.